Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuna Geldik kanalına hoş geldiniz. Ben Samet ve karşınızda yeni çıkmış olan Tekken 7. Birazcık bekledim. Saat de geç oldu. O yüzden çok fazla bağıramıyorum. 2.30 sularında şu anda saat arkadaşlar. Şöyle bir ilk bakış yapacağız. Hikaye moduna girmedim. Zaten uykum geldi bu saate kadar ve biraz uyutacak böyle anime kafasında olduğu için. Şöyle bir karakterlere bakıyorum arkadaşlar. Bayağıdır da Tekken oynamadım. Akuma. Akuma bu baş kötülerden biri sanırım. Kimler var? Şu abiyi önceden PlayStation 1 zamanında falan bayağı oynardım, severdim. Dur. Şu şey gelmiş diye Arap mı, Türk mü artık neyse. Şahin. Şahin'le bir merak etmiştim ilk geldiğinde. Acaba nasıl bir karakter olmuş? Bir dövüşe girelim bakalım. Kayıtta mıyız? Kayıttayız arkadaşlar. Bu arada bugün akşam, yani ben bu videoyu paylaştığımda eğer direkt izliyorsanız eğer, akşamında yayında da bir Tekken 7 oynayacağız arkadaşlar.
أتظن أنك تستطيع هزيمتي؟
Ay hazimeti tamam. Aa, karşıya Geisha geldi. Oyunu hediye eden Mazhar Bey'e ayrıca laf açılmışken teşekkür ediyorum kendisine.
Round 1.
Aman aman. Özel hareketlerini falan hiç bilmiyorum tabi. Şöyle bir deneyeceğim arkadaşlar. Bayağı gölün üzerine dövüşüyor gibiyiz. Abla sen ikide bir kaplan sarıyorsun bana. Bu beni alacak gibi duruyor. Dur bakayım. Bu arada hangi modda oynamam lazım böyle normalde dövüş için bilmiyorum ama. Altta bir soru işareti falan var. Bayağıdır dediğim gibi önceki serileri oynamadım oyunun ama ilk round'u aldık. Hadi bakalım. Abla şu kaplanını bir yere sok. Onu delirtme. Ha, aslında böyle bak var ya. En güzeli budur. Bak ben ne zaman bir kızla şey oynasam, dövüş oyunu oynasam hep beni döverler. Çünkü rastgele basıyorlar. Ben de basacağım. Rastgele bas, döv. Zaten bir kıdımlık canım kaldı. Geber. Her zaman kızlar rastgele bastığı için döver bak. Dikkat edin. 9 THKU Promet bilmem ne nedir bilmiyorum arkadaşlar. Ne açtık? Buradan sanırım kostümizasyon falan açıyoruz. Yani karakterleri yeni skinler falan açıyoruz. Evet. Joyce'nin farklı bir kıyafeti açıldı arkadaşlar. Next battle diyelim bakalım bir. Tekrar karakter seçtirecek mi bize? Bir karakter daha görelim en azından. Çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Aa, ben bunu döverim.
Round 1.
Dur bakayım. Bunu da döveyim ondan sonra. Bu Japonların eskisi kadar yapmıyorlar gerçi de. Kadın tasvirleri de yani malumunuz oluyor. Adamı çözüyorum lan sanki. Çünkü rastgele basıyorum.
KO. Round 2.
Hemen ikinci round. Sonra bir karakter değiştireceğim.
Aynı şeyleri yapıyoruz aslında. Sana demediler mi lan kulaklıkla dövüşme diye? Bunlarda da şey gibi olmuyor mu? Böyle özel hareketler.
KO.
Mortal Kombat'ta yaparsın ya. RT LT'yi aynı anda basarak. Evet, ne açtım bu sefer? Gel abi. Tamam, hep hatunların yeni şeylerini açıyoruz. Şunu bitirelim. Bir de başka karakter seçeceğim. Offline'a giriyorum arkadaşlar. Online şimdi bulur bulmaz. Daha açılalı oyun 2 saat oldu dediğim gibi. Arcade Battle. Tam klasikleşmiş normal Tekken Arcade modu diyor. Birkaç dövüşte burada yapalım arkadaşlar. Karakterleri tanıyalım. Soldayım ben.
Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7.
Şu abi zaten başroldekilerden biri. Aa, Bruce Lee abimiz var. Bruce Lee, Bruce Lee o işte yani. Başka bir şey değil. Bu bayağı bir yaratığa benziyor. Şu kaplan abiyi özledim ya. Kaplanımız var, ayımız var. En başta pandamız var. Şu King'i bir seçelim. King bayağı meşhurdu çünkü hatırladığım kadarıyla.
Get ready for the next battle.
Canlı yayına gelirseniz bu arada orada bir konuşuruz arkadaşlar. Belki hikaye modunda biraz ilerleriz. Zeynep katılabilirse aramıza biraz da Zeynep'in ağzını burnunu kırabilirim. Buradan kendisine meydan okuyorum. Eğer onun da oyun hazır olursa, çünkü ben ön yüklemeyle yüklemiştim oyunu.
Round 1. Fight.
Bu abi fazla iri ya. Ben böyle çok iri karakterle oynayamam. Bu arada orta seviye zorlukta yani. Bu demek ki biraz zorlaştırmamız lazım. Ya da gerçek rakiplerle oynamamız lazım. Gerçek rakipler illaki benim ağzım burnum kıracaktır ama belki de öğreniriz. Ne oldu? Bir kat yukarı mı çıktık?
Fight.
Aa, yukarı çıkınca adam değişti. Sen aşağıda böyle değildin. Hayırdır lan? Ha? Tabii kıçın da kalktı yukarı çıkınca. Otomatik olarak her yerine beraber. Ah, yakalayamadım.
Eğer özel bir şeyler açılıyorsa arkadaşlar normalde bir yumruk daha atayım. Heh. Şunu bir alayım da. Bilmiyorum tuşlarını. Bayağı bir ilk bakış yani bu. Bu abi gitti. Tamam, yeni dövüş için hazırlan. Herhalde karşımıza bu sefer başka bir karakter gelecek. Biraz da harita değişirse eğer son maçımızı da o şekilde yapalım. Aa, daha 6 dakikam oldu ya. Nasıl olur ya, ben bayağıdır sanki yarım saattir oynuyor gibiyim. İleri şu. Tamam, bir tanesini gördüm sanki hareketin. Sanki bir tanesini gördüm. Bakalım yapabilecek miyim? Şu mu abi özel hareketin senin? Bu özel bir hareket mi? Ben bunu çözerim aslında var ya. Sadece biraz oynamam lazım. Lan siz de var ya alt katta böyle dayak yiyorsunuz. Ondan sonra güzel bir şey yaptım. Bu arada grafikler ultra'da arkadaşlar şu anda. Olur bu. Yani oyun o kadar grafikleri iyi değil. Hatta bilgisayar inatla benim 2K'da 4K'da çalıştırayım diye uğraştı. Yok. O zaman kayıt programı şaşıyor. Çok ahım şahım acayip grafikleri yok. Onu söyleyeyim. Özel arka plan çizimleri falan. Perfect yaptım lan. Bir başarım daha kazandık. O zaman son bir dövüş daha. Bir karakter daha gelsin karşıya. Gerçi çok bir şey gösteremiyorlar ama. Demek ki biraz zorlaştırmamız lazım. Dediğim gibi eğer bilgisayara karşı oynuyor. Heh, benim adam geldi. Bruce Lee geldi, tamam. Evet, şu özel hareket. Bir de tam tersi özel hareket. Rage Art, Rage Drive.
Come and get some.
Ya ben bunları Japonca konuşsunlar diye de ayarlamaya çalıştım. Olmadı. Bilmiyorum. Yani yazılar İngilizce yazsın, adamlar Japonca konuşsun dedim. Beceremedim. Bak özel hareketleri öğreniyorum abi. Beni delirtme. Oo, dövdüğümü de fena dövüyor ha. Kızardı bu, bir şeyler oldu.
Round 2. Fight.
Bu zaten Tekken 7 Japonya'da arcade makinelerde oynanan bir oyundu. Sadece bizim PC'ye ne bileyim ve konsollara geldi oyun arkadaşlar. Sanırım bir şeyler yaptım valla. Sanırım o yüzden ki grafikler çok sağlam değil. Of. Dur lan, bir hareket daha çekeyim sana, dur. Lan en sevmediğim şeydir oyunda şöyle yumrukla bitiriş. Orada insan güzel bir şey yapmak istiyor ya. Yapamıyorsun bazen. Evet arkadaşlar. Çok fazla uzatmayacağım videoyu da hemen. Bir saniye, bu adam gelecekse buna dövüşürüm. Bu adam gelecekse son olarak buna dövüşürüm. Olsa olsa ilk 10 dakika olmuş olur. Yok, 9'dayız şu anda. Birazcık geçer olsa olsa. Oo, Promate match. Tamam, promotion match diyor. Bunu oynayalım.
Bu abi herhalde ağır olmalı değil mi?
Fight.
Bu abi ağır olmalı. Lan.
KO.
Ağzım burnumu kırdı benim.
Round 2. Fight.
Dur abi, bunda o taktikler işe yaramadı. Ben farklı bir şeyler yapmalıyım. Oğlum sen neymişsin lan öyle? Dur oğlum, nereye gidiyorsun lan? Yok abi, mahvetti beni. Herif beni dövdü. Evet arkadaşlar.
You lose.
Hazır olduğun zaman tekrar geldi.
Continue.
Continue. Yok, continue değil arkadaşlar. Evet, dediğim gibi canlı yayına beklerim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı eğer değilseniz unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.